Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Adım Tugay, soyadım da 28 yaşındayım. Evliyim. 10 senedir bu sektörün içindeyim.
Çok güzel. 10 senedir Karabağlar'da burada hizmet vermektesiniz.
Şöyle, bunun tamamı Karabağlar'da değil, belli bir süre Hatay, İzmir Hatay bölgesinde bir dükkanımız vardı.
Evet.
Ondan sonra işlerin büyümesiyle talep artınca daha büyük bir yere, daha mahalle arasından daha kurumsal olmak için büyük bir iş merkezine geçtik. Burada motosiklet kiralama ve tamir hizmeti veriyoruz şu an.
Güzel bir başarı söz konusu. Peki bu serüven nasıl başladı?
Yani şöyle oldu, daha önce ben kendim kuryeydim zaten. Kurye işi yapıyordum, kurye sektöründe çalışıyordum. Çalışandım. Belli bir dönemden sonra, evlendikten sonra kendi iş yerimi açma gereksinimi duydum. Ondan sonra 3 tane motosiklet alarak bu işe başladım. 3 motosiklet kurye işi yapıyorduk.
Evet.
Restoranlara kurye hizmeti veriyorduk. Ondan sonra yavaş yavaş büyümeye ve gelişmeye başladı. Pandemiyle birlikte bu iş daha farklı bir boyutlara geçerek talep daha fazla olduğu için biz de bu krizden fırsata geçmek gibi dönemimiz oldu. Ondan sonra 20...
Çok da güzel olmuş.
Evet.
Başarılı bir şekilde hizmet veriyorsunuz. 30'dan fazla motosikletiniz var galiba.
Evet, şu an 30 tane motosikletimiz var. Kiralamaya geçmemizin sebebi de şöyle oldu. Belli bir dönem kurye işi artık yavaş yavaş daha büyük firmaların girmesiyle pazar çoğalınca bizim sektörümüz biraz küçülmeye gitti.
Evet.
Biz de bu fırsatta şey yaptık, motosiklet kiralamaya, kurye kiralamadan sadece motosiklet kiralama ve tamir hizmetine geçtik.
Evet.
Belli bir yaştan sonra kuryelikten tamirciliğe geçmiş olduk.
Başarılar diliyoruz Tugay Bey.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.